Şimdi arkadaşlar, şurası Çukurbağ Yarımadası. Burada şu Meis'e bakan kısımda satılık otelimiz var. Öbür tarafa bakan villalar var. Bu tarafa bakan villalar var. Tam ortada satılık villamız var. Kaş merkezi daireler var. Çukurbağa'da o muhteşem bir villamız var. Hatta 2-3 tane daha villamız var. Müstakil havuzlu. Yeniköy nerede diye soruyorlar. Ah, Yeniköy burası. Yeniköy 7 kilometre Kaş'a. Full manzara var çoğu yerinde. Burada da imarlı arsalarımız var satılık. Ondan sonra Sarıbelen sahilde var. Kalkan'da var. İslamlar'da var. Bezirgen'de var. Sütlen'de imarlı arsalarımız var. Köy içi imarlı. Ondan sonra Gömbe'de var. Kemer'de var, Kızılağaç'ta var, Akör'de var, Uğurlar'da var. Şimdi mesela Uğurlar neresi? Kaş'tan yaylaya giden birisi buraya uğrar arkadaşlar. Uğurlar ve kasaba yan yana. Kasaba eskiden Kaş'ın merkezi konumundaymış. Jandarması vesaire buradaymış. Sarılar, Kaş'tan Demre'ye geçen birisi Sarılar'a uğrar. Sarılara gelmeden önce sağa dönerseniz sahil Kılınçlı'ya gelirsiniz. Buradan da Kekova, Üçağız, Kaleköy buralarda takılırsınız. Tekrar Demre Gürses'in altından burası yollar kavuşur. Ya da yukarıdan Sarılar, Yahudavazlar, Gürses üzerinden Demre inersiniz. Şu burna şu an marina yapıldı bu arada. Yat limanı. Burada da hem bu tarafta villa hem şu tepede Bozdağ'da arsalarımız mevcut. BML'de de arsamız var. Satılık. Ondan sonra Finike'de şurada bir arsamız var. Bütün ovayı görüyor. Şurada birkaç ev var satılık. Finike sahilde kat karışır yerlerimiz var. Burası Kumluca. Kumluca'nın en güzel yeri. Bence Mavikent. Mavikent tam şöyle oluyor. Burası Karaöz. Burası Korsan Koyu. Şurası Gelidonya Feneri'nin olduğu yer.
Ondan sonra şurası Mavikent sahil. Bak şu Kumluca'dan, şu Finike'den başlayıp şuraya kadarki olan sahil şeridi bence şu an hala hak ettiği değeri görmüyor bu arada. Ondan sonra Mavikent'ten Adrasan'a geçiş var. Bak şöyle bir yolda. İsterseniz şu Belen araç muayene istasyonunu oradan aşağı inersiniz. Şuradan Olimpos şurası oluyor. Bu arada Olimpos'la Çıralı bak şurada birleşir. Bu taraf Kumluca'ya bağlı Olimpos, öbür taraf Kemer'e bağlı Çıralı. Sahilden bunlar birbirine yürüyerek ulaşabilir ama araçla gitmeye kalkınca şu yolu hem inecek hem çıkacak, 10 kilometre yukarı 10 kilometre aşağı 20 kilometre oluyor. Öyle, bu da genel kültür. Beycik benim çok hoşuma giden köylerden bir tanesi, doğal yeşillik. Hemen aşağıda Tekirova var, Çamyuva var. Buralar yaklaşık Beycik 15 kilometre civarında geliyor. Ha şimdi bak Faselis Tüneli'nden hop geçiveriyoruz. Buralarda da arsalarımız var. Ama fiyatlarımız yüksek. Konya. Bu zaten burada bir sürü dairemiz var. Geyikbayırı bu tarafa çıkarsak orada arsalar var. Döşemealtı'nda hem arsa hem villa hem de dairelerimiz mevcut. Daireler 2 milyon, 2,5 milyon. Bu daire buradan satabiliyoruz 1+1. Ondan sonra metrekaresi 12 bin civarında da arsalar var. Konyaaltı Hurma'da 3,5-4'ten itibaren 1+1 dairelerimiz başlıyor. Yukarı doğru çıkıyor. Ondan sonra bak şurası zeytinlik. Hemen şuranın zeytinliğin üstü şurası neresi? Kepez'de Döşemealtı'nın sınırı. Burası neresi? Suryapı. Burada da dairelerimiz mevcut. Burada da 1+1 giriş kat 2,5 minimum en düşük fiyatlı dairemiz bu para. Katlara çıkınca 2.800 2.9 lira çıkıyor. Metrekare büyütelim dersek 3 milyonlara çıkıyor. 3,5'tan 3,5'a bulamıyoruz artık. 3600-3700 civarında da 2+1 Amerikan mutfakta en küçük dairemiz var. Şu an güncel. Ondan sonra 4,5'lara çıkınca artık 3+1'e geçebiliyoruz. Şu Duacı'da çok güzel villalar var. Bir tane 19 milyon bir villamız var. Harika. 4+1 500 metrekare arsa içerisinde. Burada Lara'da da bir sürü dairemiz var. Bir tane mesela 5 milyona bir site içerisinde bir dairemiz var. Ondan sonra Ermenek'te villalar var. Kundu'da, daha doğrusu şurası Kemerağzı'yla Kemerağzı'yla Güzeloba'nın tam ortasında bir otel arsamız var satılık. Böyle devam ediyor. Elmalı'da da seçeneklerimiz mevcut. Şimdi Antalya'dan Sörçük'te arsalar var. 2,5 milyon civarı. Korkuteli'de var. Ondan sonra Korkuteli'de daireler uygun. Antalya'dan yazlık düşünen olursa orada bulunabilir. Gökpınar bence çok değerli. Burada Gündoğan Yeni Mahalle var. Burada şehir bu tarafa doğru kaydı çünkü Antalya'dan Elmalı'ya gelen yol çift şerit oldu. Antalya yolu üzerine kaydı Elmalı'nın yerleşimi. Çünkü zaten öbür tarafa daha biliyorsunuz. Eski yerleşim var. Sonrasında buraya geliyor. Buralara da yatırım yapılabilir. Şimdi Elmalı'dan Finike'ye inen yol şurası. Bu yol da komple çift şerit olacak. Şu an çalışmalar var. Şu an nerede? Şu Göltarla'nın son kısmına kadar zaten var şu an çift şerit yol. Buradan şu zikzaklı olan şu sarı ile gösterilen yol daha iyi hale gelecek. Durum bu. Burada bu arada şu Arif'te Çatallar'da suyun kenarında 2,5 dönüm arsanın içerisinde full suya cephe. Orada biliyorsunuz alabalık restoranları var. Bu alabalık restoranlarının hemen üzerinde suya cephe 2,5 dönüm yerimiz var. İçerisinde ev var. Elektrik su kapı numarası var. Bunun fiyatı da 5 milyon. Arkadaşlar bu çok değerli bir fırsat. Çünkü her şeyi bulabiliriz ama suyu üretemiyoruz. Evet, Batı Antalya turu bu kadar.